Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hırkamızın yapımına başlıyoruz. Bildiğiniz gibi çocuk versiyonunu bu kanalımda paylaşacağım. otuz altı kırk iki beden arasındakini diğer kanalımda paylaşacağım. kırk ikiden daha, kırk iki ve daha büyük olanını da diğer kanalımda paylaşacağım. Açıklama kısmında bu gruplara ayırdığım kanalların linklerini bırakacağım. Oraya abone olursanız kendi grubunuzu oradan takip edeceksiniz. Burada ise ne yapacağız? Çocuk versiyonunu çalışacağız. Bildiğiniz gibi sizlerle beraber ne yaptık? Bu yaka çalışmasını, e, anlatımını hazırlamıştım. Şöyle bir tarafa on beş, bir tarafa on beş gelecek şekilde on beşleri nasıl ayarlıyorduk biliyorsunuz. Şuradaki V'leri sayıyorduk. E, hemen şöyle göstermek istiyorum. Şuradaki V'leri sayarak on beşer tane yapıyorduk. Görmüş olduğunuz gibi ben her iki tarafta da e, ipimi fazladan bırakmıştım. Esas kullanacağım ipim benim bu tarafta kaldı ama sorun değil. Ne yapıyoruz şimdi? E, buradan itibaren hemen örgümüze başlıyoruz. Sizler de benimle beraber başlayacağınız için sorun olmayacaktır. Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Düz yüzünde olduğumuzdan dolayı ne yapıyoruz? İlk üç ilmeğimizi örmeden sağ şişimize aktarıp hemen ne yapıyoruz? Kitleme işlemi, bir ters ilmek. Devamında ön yüzde olduğumuz için ilk ilmeğimizi örmeden alıp ipimizin yönünü değiştirip ters ilmeğimizi çalışıyoruz. Tekrardan bir tane düz ilmeğimiz var. Onu da örmeden alıp sağ şişimize aktarıyoruz ve bir tane ters ilmeğimizi çalıştıktan sonra e, şimdi şurası için, sadece bu sıra için iki tane düz ilmeği örüp şuradaki ilmeği düz örüyoruz. Bundan sonraki sıralarda ön patımız için e, buradaki üç tane ilmeği ne yapacağız? Hiç örmeden alacağız arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi e, örgümüzü şuraya taşıyacağımızdan dolayı ne yapıyorum? İpimi zaten buraya taşıdığım için bir tane tığdan yardım alıyorum. Şimdi yapacağım işlem şöyle. Bütün ilmeklerimi bu tarafa taşımak. Yani sağ şişime. Sağ şişime taşırken de yapacağım işlem şuradaki, hemen şuradaki bakın iki V'li olan kısım değil, şu arkadaki V'nin diğer tarafından ilmeğimi çıkartmak olacak. Şöyle katı açılmadan. Evet. Şimdi birinci ilmeğimi çektim. Devamında ikinci ilmeğim.
Devamında üçüncü ilmeğim diye bu ilmeklerimi çekiyorum sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda yirmi altı tane ilmek çekmiş olduk. Sol şişimizdeki, e, ilmeklere dokunmadan buradan yirmi altı tane ilmeğimizi çektik. yirmi altı ilmeği çektikten sonra şuradaki ipimi artık kullanmayacağım. O yüzden burada kitleme işlemi yapabilirsiniz ama düğüm atmayın. Ee, benim gibi uzun ip bıraktıysanız düğümünüzü atmayın ki, e, onu gizli art-, bir şekilde kapatacağız. Şimdi uzun ipimi aldım. Şuradaki ipimi kullanmayacağım ben. Sol şişimdeki ilk üç ilmeği örmeden alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Tekrar ipimi ön tarafa aldım. Bir ters ilmeğim var. Tekrar ipimi arka tarafa aldım. Örmeden aldığım bir düz ilmeğim. Tekrar ipimi ön tarafa aldım. Bir ters ilmeğim. Tekrardan ipimi arka tarafa aldım. Bir düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında bir ters ilmeğim var. üç tane sol şişimde ilmeğim kaldı. Hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. iki ilmeği örmeden alıp son ilmeği ters ilmek olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi artık şu iple tamamen işim bitti. Örgümün arka yüzündeyim. Bakın. Burası bizim şöyle tuttuğumuz zaman tam ense kısmımız arkadaşlar. Model ense kısmından itibaren açılıp büyüyeceğinden dolayı gözünüze küçük gelebilir. İnanın küçük olmuyor. Şimdi arka yüzden devam ediyoruz. Arka yüzde ne yapıyorduk? Hemen ona gelelim. Şimdi burada ayraçlar var. Bu ayraçlardan da faydalanacağız. Hemen giderken ayraçlarımızı da takmaya başlarız birazdan. İlk ilmeği, e, ön tarafta ters örgü olarak ördüğüm için bu yüzde, yani arka yüzde düz ilmek olarak alıyorum. Örmüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İki ters ilmeğimi örüyorum. Devamında bir tane düz ilmeğim var. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Hemen sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Şuradaki sol şişimdeki son üç ilmeği ters ilmek olarak öreceğim. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim. Şimdi burada şunu da şöyle sıkılaştıralım. Burada düğüm atmayacağımı söylemiştim. Hemen ayracımı yerleştiriyorum. Niye? Sağ şişimde on bir tane ilmeğim kaldı. Şimdi yirmi altı tane ilmeği ters ilmek olarak öreceğim. Ta ki nereye kadar? Son on bir ilmeğim kalana kadar. Hemen sizlerle beraber ters ilmeklerimizi de örelim. Çünkü örgümüzün arka yüzündeyiz. Hızlı bir şekilde Biraz karışık bir model olduğu için tane tane anlatmaya çalışacağım. Zaten e, bu yaka kısmının anlatımını sizlere yapmıştım. Eğer bizimle beraber daha evvelden yaka çalışmasını yapmayan arkadaşlarımız var ise onlar için de açıklama kısmına linkini bırakacağım. Ne yapacaklar? E, oradan faydalanıp örgülerine başlayacaklar. Çünkü yakanın hazırlığını önde yapmıştık biz. Öncesinde hazırlamıştık. Ve hazırlanmış yakanın üstüne şimdi kurulum yapıyoruz artık. yirmi altı ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum. Hemen ayraçlar birkaç sıra boyunca bizim işimize çok yarayacak. Daha sonradan çıkartabilirsiniz. Çıkartmaya da bilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi devam ediyorum örgüme ve ön yüzde modelin kurulumunu yapacağız biz. Her zaman model kurulumumuz ön yüzde olacak. Hemen saymak istiyorum sol şişimi. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Şimdi ayracımı takabilirim. Çünkü on bir ilmeğim var. Sol şişimdeki ilk üç ilmeği ters ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane düz ilmeğim var. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmeğim. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane düz ilmeğim. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmeğim. Hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane düz ilmeğim. Sol şişimde üç tane ilmeğim kaldı. Hepsini ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Artık modeli tamamen kuruyoruz. O yüzden ayraçlarımız yanımızda. Hemen ilk önce yapacağım